Öncelikle hepinize selamlar arkadaşlar, ben Taner. Bugün arkadaşlar Out click maraton testini yapacağız. Sen de başlayalım. Hatta mikrofonu şöyle koyayım. İyi de sesini duyun. Şöyle. Aynen. Ah, kolum. Kolum ağrıdı. Oh, arkadaşlar yüz elli altı. Kolum ağrıyor. Arkadaşlar bu kadar. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Şimdi daha iyi yapacağım. Bekleyin. Ulan proyum lan size, hayırdır. Yapabilirsem tabii ki de. Deneyelim arkadaşlar bir daha. Arkadaşlar bu sefer yavaş tıklayacağım ama. Bilmiyorum yani, o kadar fazla yapacağım sanmıyorum. Tamam, bu sefer fare öyle oturdu arkadaşlar. Ah, dur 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 dur, kolum ağrıdı, dur. Dinleyelim, ondan sonra beş yüz yaparım belki. Ah, ah, arkadaşlar kolum ağrıdı. Abi dört, beş yüz seksen beş yaptım abi. Abi beş yüz seksen beş. Ah, kolum şişecek anasını satayım neredeyse. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar yeter arkadaşlar. Sonraki kolum ağrıdı şu an arkadaşlar. Kolum koptu. Her neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı, beğenmediyseniz beğenmeyi tuşuna basmayı. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler, iyi videolar.